Of ulan of. Amına koyayım, koskoca haftayı bitirdik be. Ömrümüzden ömür gidiyor. Gezeceğimiz, tozacağımız, yaşayacağımız günlerde zamanımızı boş boş, salak salak çalışarak harcıyoruz. Ulan bisikletli. Hadi geç dayı sen de ya, aman. Hadi emmi, hadi emmi, hadi emmi, hadi emmi. Şerefsiz, madem orada duracaktın, bana niye yol vermedin? Arkadaş güneş gözlüğü taktık. Hava karardı amına kodumun yerinde ya. Hadi çabuk geçin hadi. Geç hadi geç geç. Amına kodum bir günde şurası bir ıslanmasın ya. Arkadaş uyuzlar ya. Amına kodum çok bok yiyorlar sanki. Akşam oldu, hüzünlendim ben.